Temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Dil kimliğidir insanın. Kendisini anlatma beyanıdır. Varoluştur. Varoluştur çünkü dilini bilmek, müziğini bilmektir. Edebiyatını, tarihini, kültürünü bilmektir. En önemlisi insanı bilmektir, dilini bilmek. Bir insanın ana dili, bir insanın ana dili yabancı dili olabilir mi? Bu toplumda oldu. Milyonlarca insan bilmiyor dilini. Dil bize yabancı, biz dilimize. Dilini bilememek bir sürgün hali aslında. Ülkenden, şehrinden uzaklaştırılma hali değil. Bu sürgün başka. Bu sürgün Mehmet Uzun'u ana dilinde okuyamamak. Bu sürgün Mem İlezgi'nin aşkına ana dilinde şahit olamamak. Bu sürgün ana dilinde ağlayamamak, gülememek, sevememek, hatta ıslık dahi çalamamaktır. on yedi Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde UNESCO yirmi beş Şubat'ı Uluslararası Ana Dili Günü olarak ilan etmiş ve iki bin yılından bu yana dünyada kültürel çeşitliliği ve çok dilliliği desteklemek amacıyla Dünya Ana Dili Günü olarak kutlanmaya başlanmıştır. UNESCO verilerine göre dünya üzerinde iki bin beş yüz dil yok olma tehlikesiyle karşı karşıyayken Türkiye'de tehlikede olan ana dili sayısı on sekizi bulmaktadır. Bu da tarih boyunca birçok uygarlığa ve kültüre beşiklik etmiş olan kültürler, diller mozaiği Anadolu ve Mezopotamya coğrafyasının bugün adeta ağaçsız orman misali çöle dönüştüğünü göstermektedir. Dünya üzerinde egemen olan devletlerin asimilasyoncu politikaları, tekçi uygulamaları nedeniyle egemen ulusun dili diğer topla-, topluluklara da zorunlu hale getirilmektedir. Oysa ana dil toplumların varlıklarının, kimliklerinin ve kültürlerinin en önemli aktarıcısı ve göstergesidir. Topluluklar dilleriyle var olurlar. Dili olmayan toplulukların topluluk olarak varlıklarını devam ettirmeleri oldukça zordur. Dünya üzerinde yok olan, tehlike altında olan ve konuşulan tüm diller insanlık tarihinin ortak değeridir. Diller üzerinde tekçi ve asimilasyoncu politikalar ve zor aygıtları kaldırılmalıdır. Halkların kendi dillerinde konuşma, eğitim alma, yaşamlarını ve kültürlerini devam ettirmeleri sağlanmalıdır. Dilsel ve kültürel çoğulculuk ile toplumların barış içinde bir arada ve özgürce yaşamaları sağlanabilecektir. Tarih yüzyıllardır birçok medeniyete, kültüre, dile ev sahipliği yapan bu coğrafyada Kürtçe konuştuğu için sokak ortasında katledilen insanlara, Kürtçe şarkı söyledikleri için gözaltına alınan lise öğrencilerine, K Y K'lar ile farklı dillerde yayın yapan gazete, dergi ve radyoların kapatılmasına, Kürtçe, Lazca ve Hemşinçe sahnelenmek istenen tiyatro oyunlarının Yasaklanmasına, ana dilde eğitim hakkını savunan sendikaların ve derneklerin kapatılmayla karşı karşıya kalmalarına şahit olmuştur. Ancak unutulmamalıdır ki tüm hakların eşit dil hakkına sahip olması, kamusal alanda herkesin kendi ana dilini kullanabilmesi, tüm halkların yaşadıkları coğrafyada kendi ana dillerini özgürce kullanabilmeleri ve ana dillerinde eğitim görebilmeleri en doğal insan hakkı olup, temelini en temel insan hakları metni olan İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nden almaktadır. Yine eğitimin temel ilkesini oluşturan ana dilinde eğitim taleplerine yüzyıllardır coğrafyamızda ırkçı, şoven tepkilerle karşılık verilmekte, ana dilinde eğitim talebine ülke bölünür paranoyasıyla yaklaşılmakta ve bu talepler suç olarak kabul edilip insanlar cezai müeyyideyle korkutulmaya çalışılmaktadır. Bu yönüyle ana dilinde eğitim hakkına karşı çıkmak, eğitim biliminin en temel ilkesine de karşı çıkmak anlamına gelmektedir. Bu yüzden bugün dünyanın birçok yerinde ana dilinde eğitim anayasal güvence altındadır. Ancak Türkiye'de bu hakkın güvence altında olduğundan bahsetmek mümkün değildir. Devletin farklı dil ve lehçelere yaklaşımı sadece yasaklarla sınırlı kalmamakta, ana diller yok sayılmakta ve asimile edilmekte, eğitim bilimin temel ilkesini oluşturan ana dilinde eğitim taleplerine tepkiler ve yasaklarla karşı çıkılmaktadır. Böylesi diller, dinler, kültürler beşiği olan coğrafyamızda bugün yaşanan resmi dil dışındaki ana, ana dillerine karşı olan tahammülsüzlük, inkar ve asimilasyon politikaları maalesef Dünya Ana Günü, gününde yasaklı dillerden bahsediyor olmamıza neden olmaktadır. Bu nedenle bugün buradan bir kez daha siyasal iktidarı yirmi bir Şubat Dünya Ana Dili Günü'nün ruhuna uygun davranmaya, coğrafyamızda kullanılmakta olan tüm diller üzerindeki baskıları sona erdirmeye, en temel insan hakları metinlerinden kaynaklanan yükümlülükleri gereği coğrafyamızda kullanılan tüm dilleri resmi dil olarak kabul etmeye ve korumaya davet ediyoruz. İnsan Hakları Derneği olarak ana dilini, ana dil günü, gününü kutluyor, her bireyin en doğal insan hakkı olan kendi ana dili ile eğitim alma ve dünya ile iletişim kurma hakkını ivedilikle hayata geçirilmesini talep ediyoruz. yirmi bir Şubat Dünya Ana Dili Günü tüm dillere özgürlük günü olsun. Biz yekê Sibatê roja zimanê zikmakî ya cîhanê li hemû zimanan pîroz bê.
Bê ziman jiyan nabe. Bê ziman jiyan nabe. Bê ziman jiyan nabe.